Ali Baba.
Anne.
Anne Gülbez Ali Baba'nın çiftliğini söylesin. Hadi hadi bak kendisi diyor.
Ali babanın çipi var. Haram haram. Diğer babanın
Çiftliğinde Ali Baba'nın.
babanın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde Ali Baba.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Abim.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Çift.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ali.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Dede parmak, dede parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ee, anne, dede pa, anne parmak, anne parmak, ay baba parmak, baba pa- parmak neredesin?
Baba parmak.
Peki barış parmak, barış parmak neydi?
Buradayım. Barış parmak, barış parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bu kadar.
Alkış et.
Ben yapayım.
Adol.
Alkış.
Ali babanın tipi var. Me me babanın.
Ben söyleyeyim anne.
Biraz
Aa, buldum.
Ali babanın tipi var.
Yılan korktun mu? Anne korktun mu?
Me me
Anne gülüyor bir dile.
Anne beni çek.
me babanın.
Bak. Yılan korktun mu?
Korkmadım.
Korkmadım. Sen, ben dedim ki yılan korktun mu? Sen de korkmadın. Bak. Hadi öyle de. Yılan korktun mu?
Korkmadım.
Ee, örümceği korktun mu?
Korkmadım.
O çeken nerede?
Korkmadım.
Korkmadım.
Ee,
Ha?
Ali babanın.
buldum. <laughs> Buldum ben. Ben ne yaptım biliyor musun? Şekerimi yuttum. Şeker var.
Yutun.
Şeker var. Ya şeker yuttu ya ama anne. Şeker, şeker yuttum şekerimi.
Baba parmak, baba parmak.
Dur sana veririm dur.
Beni çek. Baba parmak neredesin?
Tamam ben söyleyeyim.
Ba anne baba la la baba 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 parmak baba parmak neredesin?
Ali Baba'nın. Ben söyleyeyim. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Neredesin?
Çiftliğinde koyunları var. Me, me diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekli var. Hav hav diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın. Ali Baba Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde e,
Koyun
e, kedileri var. Me me diye bağırır. Çiftliği de Ali Baba'nın.
Çöpünde. Aa, bakın oğlum şimdi birazdan ekmek yapacağız. Hadi güle güle. Gülsene. Şeker.
Baba parmak neredesin?
Şeker yapışmış sanki.
Buradayım, buradayım.
Ne yaptın?
Baba parmak
Böyle koyma.
Ah.
neredesin? Neredesin?
Aa.
Buradayım. Neredesin? Buradayım. Baba parmak, baba baba.
Al al.
Baba parmak.
Ya.
Neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Meydan nerede kaldı?
İşte burada. Tam, tam.
Eymen mi gelecek?